Play do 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 en güzel renkler rengarenk dünya do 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 do.
Play do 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 do.
Video başı kalbini şöyle attım fırlattım size. Yakalayanlar en sevdiği renkteki kalbini lütfen ilk olarak yorumlara yazmış olsun. Buse ile birlikte Ceren Kırtasiye'nin tatilimizde demeyelim de. E, arkadaşlar sömestr tatilinde gibi hissediyor musunuz siz de?
Hayır, çünkü tatil değil, uzaktan eğitim. Her günün belirli saatinde online eğitimler başlıyormuş.
Çok güzel. O zaman haftaya kadar üç günümüz kaldı. üç gün içinde etkinliklerimize full time devam edebiliriz. Ama sonrasında da yine derslerimizi planladıktan sonra etkinliklerimizi, eğlencemizi, dinlencemizi, kitap okumamızı, her şeyimizi yapmak için güzel bir planlayıcıya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunun için ne yapacağız? Bugün Buse ile birlikte güzel bir planlayıcı yapacağız.
İkimizin önünde toplam beş yüz elli lira var ve yine açık artırmacımız Ceylin burada. dört tane boyamız var. Bu boyaları açık artırmayla satın alacağız. Daha sonra ikimiz de bu Play-Doh'un efsane güzel kağıtlı resim defterinden birer sayfa alacağız.
Ben şunları bir yanıma alayım da Buse. Nasıl olsa bunları ben alacağım.
Bir kere ben onları yanıma alayım çünkü bu ikisini ben alacağım.
Nasıl yani? Hayır.
Hayır, bu ikisi benim.
E, göreceğiz bakalım.
Şimdi arkadaşlar açık arttırmayla satın almaya çalışacağız ve satın aldıktan sonra birinci turda planlayıcı, ikinci turda da...
Kinetik kumdan şekiller çıkartacağız defterimizin üzerine. Sonra o defterimizin üzerinden sahip olduğumuz kalemlerle ya da sulu boyayla artık neyse kalıbın etrafını çizmeye çalışacağız. Sonra kumları göndereceğiz. Bakalım en güzel kalıp şekli hangimizin defterinde kalmış olacak. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Açık arttırma Ceylin gelsin.
Geldim.
Önce hangi boyayla başlıyorsun?
Sulu boya. Sulu boyayı
Tamam, ben almıyorum. Buse alabilir.
Ben de almıyorum, annem alabilir.
Gördün mü? Devam edelim.
on liradan çıkartmaya sunuyorum. <laughs> Ne yapayım? Kimse almak istemiyor yani. <laughs>
on mu?
on liram var.
Güle güle kullan.
Evet.
Güle güle kullan.
Var.
Satıyorum, sattım.
Tamam, on liraya annem aldı. Oh arkadaşlar, kurtulduk ondan.
Arkadaşlar dünkü açık artırma videomuzu izlediniz mi? Barbie Kombin Challenge'da Buse beni nasıl da oyuna getirdi. Tam altı yüz lira hiçbir işe yaramaz elbiseye vermek zorunda kaldım. Ama Buse'den fazla para devrettim bir sonraki etaba. Tam üç yüz yetmiş liram var. Buse'nin kaç lirası var? Hatırlayanlar yorumlara yazsın canlarım. Evet, benim boyam hazır.
İkinci boyam Biggie Boom boya.
Evet.
Mum boya, tamam.
elli liradan açık artırmaya sunuyorum.
Wow.
elli.
Evet.
elli güzelmiş.
Bence de yani kaçmaz bir fırsat Buse'cim.
Bence de kaçmaz yani.
Alman lazım. Evet, Allah sahibine bağışlasın.
Yani.
<laughs> Çok güzel ama aha şöyle şöyle ya sana yakın olsun.
Aynen.
Benden uzak dursun, sana yakın
Şöyle.
Bence gayet de güzel, ucuz
olsun.
Şöyle.
sivri olma. Niye istemiyorsunuz?
Bence de çok güzel, ucuz sivri, sekiz renk.
Tamam, evet evet, harika harika.
Mum boya.
Şöyle bana uzak sana yakın olsun şöyle.
Yok yok, şöyle şöyle olsun, şöyle olsun.
Oh mis gibi.
O zaman ürün talep görmediği için fiyatını indiriyorum. Biggie Mum boyayı tamı tamına yirmi liraya indirdim.
Evet Ceylin'cim, yani yirmi lira istersen.
O zaman ürün talep görmediği için fiyatı indiriyorum.
Heh.
Bedava.
Kaç?
Aldım.
Bedava mı? Ya hayır öyle.
<laughs>
Ne? Ne?
Süpersin ya. Hiç para harcamadan bedavadan boyam oldu.
Ama, ama olmaz ki, sakin sakin. Ben daha algılayamadım. Bir söylediğinden öbür söylediğinden geçene kadar çok olmaz, kabul etmiyorum. Tekrar gel.
Hayır et. Biggie Mumbo'ya. Ya zaten ben bunu istiyordum da arkadaşlar. Bunları da çok istediğim için hiç parasını çıkarmıyordum. Bedavaya aldım ya. Ne mallıyım. <laughs> Bedava. Arkadaşlar siyah bile var.
Ne kadar güzelmiş, ne kadar da güzelmiş.
Evet, benim boya kalemlerim çok güzeldir, evet.
Ne kadar da güzelmiş.
Benim çok güzel, çok güzeldir.
Ruj olarak bile kullanılabilirmiş.
Çok güzeldir. Alabilir miyim?
Hiç kokusu da yok.
Arkadaşlar hiç para harcamadım.
Sıradaki satışa beş saniye.
Evet.
Hiç para harcamadım.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ergonomik jumbo üçgen kuru boya. Y. yüz elli lira satmak istiyorum.
yüz elli mi?
Evet.
Aa.
Aldım.
Ne?
Süper.
Hiç, hiç, hiç arttırmıyoruz.
E, what, what?
Tamam, süper.
What?
Arkadaşlar şu an otomatikman keçeli kalemi ben kazandım.
Bir dakika, şimdi şey diyecektim. Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor biliyor musun?
Mükemmel ötesi, on iki renkli, dünyada hiç benzeri görülmemiş mükemmel ötesi keçeli kalemi iki yüz lira çıkartmayı istiyorum.
Aldım, aldım, aldım,
beş yüz.
Hayır, arttırdı.
aldım. Hayır, hayır. Bir dakika bir şey diyeceğim.
Hayır, öyle bir şey yok.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Satmadım.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Satmadım.
Durun, durun. Şimdi şurada durun arkadaşlar, tamam. Şimdi bir Ceylin biraz önce ne dedi? Bedava dedi. Bu sen yaptı kaptım dedi. Ben de kapmıştım. Ben de kap, ben de al.
Ama sen arttırmak zorundaydın.
Bir dakika.
Arttırmak
Arttırdın
Bak bak dur
zorundaydım.
mı?
dinle. Hayır, hayır.
Arttırdın mı? Bu beş yüz liraya ben aldım ve daha çok arttıramazsın çünkü beş liradan fazla paran yok.
Hayır, hayır, dur, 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 dur. Hayır, bir dakika.
<laughs> Arkadaşlar sat beş yüz lira.
Çok büyük haksızlık var. Bir dakika.
Sattım.
Evet.
Ben sattım.
Bit bitmişti.
beş yüz lira kazandım ya Allah aşkına.
Ah!
beş yüz lirayla yerim yani.
Hayır, hayır, bu değil ama olan.
Do, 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 do.
Çok büyük haksızlık var.
Şimdi ben sana bir açıklayayım mı?
Açık arttırmamız bitmiştir. Herkese iyi geceler dilerim.
Tamam, iyi ki sayılmıyor.
Of arkadaşlar bakar mısınız?
Evet.
Asıl benim boyalarıma bakın.
Kaç ten rengi bile var ya.
Fuşya. Fuşya var. Ten rengi var.
on ikili mi kaçlı?
Benim boyalarım daha güzel.
Arkadaşlar keçeli kalem efsanedir. Hadi challenge'ımız başlasın. Ben şuradan kağıdımı aldım.
Evet.
Ben hazırım.
Haftalık planlayıcılarımızı yapmaya başlayalım.
Arkadaşlar kalemlerim o kadar güzel ki hangisiyle yapacağımı şaşırıyorum şu an.
Önce kağıdımı yediye bölüyorum. altı ve yedi. Şimdi kalemimi cetvel olarak kullanacağım.
Arkadaşlar ben hıp hızlı ilerliyorum. Çünkü ben okul için bir haftalık planlayıcı yapıyorum. Sadece, yani sadece hafta içini kapsayan. Çünkü bugün çok güzel bir resim videosu izledim. Ve o resim videosunu çekmek istiyorum size bir yandan. Annem onunla uğraşırken saatlerce.
Ben de evde kal zamanında, hani evde kal Türkiye diyoruz ya arkadaşlar ve gerçekten bütün Türkiye evde ya. İşte o günlerde haftalık rutinim nasılmış onu belirleyeceğim bir haftalık program yapıyorum kendime. Evet, pazartesiden itibaren bu programı uygulayacağım. Zaten bugüne kadar uyguluyordum ama böyle bazen kaçırıyorum. Onun için şöyle yapalım.
Evet. Benim haftalık planlayıcım bitti arkadaşlar ama ben bunda iddialı değildim. Hatta ve hatta bu partı ben oluşturmamıştım. Ben istememiştim hatta yapmak. O yüzden ben şimdi annem onunla uğraşırken size efsane bir e, illüzyon gösterisi yapacağım. Yine hemen kağıdımı alıyorum. Ama evet, yine challenge'a dahilim. E, haftalık planlayıcımla challenge'a katılmak istiyorum.
Günlerimi belirledikten sonra gün içindeki saat dilimlerini belirliyorum. Sabah, öğlen, ikindi, akşam, gece. Gece mi Gül abla? Gece uyunur, başka ne yapılır dediğiniz duyar gibiyim ama şu anda saat gecenin ikisi. Biz bu dönemde birazcık geç yatıyoruz. Evet, pazartesi günü sabah ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum sabah? Sabah olup uyanınca. Pazartesi günleri şöyle yapalım. Çok erken uyanmayalım. Şöyle, hafta sonundan çıkıyoruz ya. Aslında her günümüz hafta sonu. Pazartesi günleri dersim benim dokuzda başlıyor. dokuza kadar uyku. Salı günü sekizde kalkacağım. Çarşamba da sekizde kalkacağım. Perşembe de.
Sen bir de kendine göre düzenliyor musun?
Tabii ki düzenleyeceğim. Cumartesi ve pazar günleri saat onda uyanacağım. dokuza kadar uyu. dokuzda uyan, hemen ona kadar dersini yap. on on bir arası kahvaltı. Kahvaltıdan sonra biraz sosyal medyada vakit geçir. Sonra ikindide video çek. Şurada bir arada markete git. Sonra markete gittikten sonra, eve döndükten sonra yemek ye, çay iç, dizi, film, çocuklarla eğlence. Ay bunların hepsini ben akşama mı sığdırıyormuşum? Vay canına, evet. Sonra video çek, bulaşık yıka, mutfağı toparla derken gece saat oldu zaten iki. Gece ikiye kadar yapacak olduklarım bunlar. Gül ablanızın hangi işi kolay ki gördüğünüz gibi tatilde de saat ikiden önce bana vakit kalmıyor. Şimdi ben ne yapacağım? ikide işimi bitireceğim. Sonra uyuyacağım. Ertesi sabah tekrar kaçta kalkacakmışım salı günü? sekizde uyanacakmışım. <gasps> Çabuk uyumam lazım benim.
Bu arada kağıt o kadar kaliteli ki arkasına hiç geçirmiyor arkadaşlar. Keçeli kalemle yapmama rağmen. Senin sulu boyan nasıl anneciğim?
Efsane güzel. Delmedi.
Süper.
Sulu olmasına rağmen.
Şimdi bunu elimdeki Biggie mum boyalarla boyayacağım. Bakalım nasıl renk veriyor. <gasps> Resmen pastel boya gibi ama hiçbir kirliliği yok arkadaşlar. Mum boyaya bayılıyorum.
Ve aynı zamanda mum boyayı silgiyle silebiliyorsun yanlış yaptığın zaman.
Evet, o kadar güzel renk veriyor ki şu pigmentlere bakar mısın?
Play-Doh'un oyun hamurunu da çok seviyorum Buse şimdi.
Oo, en kaliteli.
Laf aramızda.
Evet.
Asla kurumuyor. Tehlike içermiyor.
En güzel şekil alan.
En güzel renk tonları.
En güzel yapı doku.
En güzel şekillendirme ve daha sonrasında karıştırdığım renkleri en güzel, en kolay ayırma ve stoklama.
Aynen, bunun üstüne daha bir şey söylenmez.
Bakar mısın? Yeşille sarıyı karıştırdım. Fıstık yeşili ortaya çıktı.
Ne? Arkadaşlar böyle bir renk beklemiyordum. Mum boyayı alırken biliyorsunuz mum boyayı bedavaya aldım. Keşke keçeli kalemlere odaklanmasaymışım. Güzel şeyleri görememişim. Aynı şey annem için de geçerli. Anne bence üzülmelisin bunu kaçırdığına.
Ve hatta hızımı alıp duvarları falan boyayasım var.
Yok artık.
Altına yazmış olduğum yazıları bana birazdan daha da net bir şekilde ortaya çıkartacak. Bakın hiçbiri kaybolmadı. Tam olarak istediğim de buydu.
Peki benim şaheserim nasıl?
Çok güzel. Bayıldım.
Renk tonları gayet güzel gözüküyor ve iki boyamı da kullanmış oldum.
Benim haftalık planlayıcım bu senin haftalık planlayıcısı.
Ya buna bakmasak lütfen.
Şimdi sırada bu bunun kinetik kumu var.
<gasps> Vay canına, pembe renkli.
Vay canına. Bir balık kalıbım, bir deniz yıldızı, bir de yengeç kalıbım ve olmazsa olmazlardan bir deniz kenarına gittiğim zaman su ve deniz deyince aklımıza başka hangi hayvanlar gelir? Bir ördek, bir de ahtapot. Oyun kumundan şekiller çıkartacağız ve şekillerin etrafından geçmeye çalışacağız. Oynamaya bayılan bir tek ben miyim acaba?
Değilsin. O yüzden hemen challenge'ımıza başlayalım.
Şimdi Buse ile birlikte gözlerimiz kapalı. Kapat gözünü. Şimdi seç bakalım. Üç tane. Bir, iki, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Vay canına. Üçünü de farklı farklı renklerde seçtin.
Aa, balık, ördek ve akrep.
Ne seçtin? Özür dilerim ama çok zor.
Evet.
Kenarlarına bak. Tır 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 tır. Benimkiler çok basit sayılır. Evet. Hadi bakalım başlıyoruz.
Hemen başlıyorum. Kinetik kumumu aldım. Önce balık figürünü çıkartacağım. Vay canına. Kenarlarını temizliyorum. Şimdi balık figürünü buraya aldım mı? Kalıbı çıkarttım mı? Yine ve yine etrafı
Keçeli kalemle mi yapacaksın?
belki jel yapacağım. Etrafını çizmeye çalışıyorum.
Kırmızı balık gölde. Evet, bu bir balık figürü olabilir mi arkadaşlarım? <laughs> Bakın aynen bu görüntü. Bu silüet olması gerekiyordu.
Ya bunu verseydim ama bunu çizseydim.
Şimdi sırada ben varım. Günlerime gidiyorum. Ne güzel oyunlar oynuyoruz bu seçim seninle beraber. Oyun oynuyoruz ve çocuk kalıyoruz. Her yerini dolduracak derecede kinetik kum yerleştiriyorum.
Tamam. Tamam.
Etrafını temizliyorum ki çizimim kolay olsun. Bakalım olacak mı? Ve çıktı. Ahtapotum kırmızı renkteydi, öyle değil mi? Ahtapotum kıpırdama. Ama çok güzel olmadı. Baksana ağzına.
Çok.
Ya, aa.
Ay özür dilerim. Ay arkadaşlar.
Az kaldı. Ya. Aa!
Ah! Ne yaptın? Ben hiçbir suçum yok. Sen yaptın. Hiçbir suçum yok.
Ahtapotum bozuldu.
Hiçbir suçum yok, tamamen sen yaptın.
O zaman işte. Gel bakalım.
Pekin peki tektir pek.
Tamam. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi de kalıptan çiziyorum. Bakalım. Aynısı olması mümkün değil. Çünkü içini kullanmışız. Benzedi mi? Benzemedi mi?
Benzemedi.
Tabii ki benzedi. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, şuradaki i butona tıklayarak challenge'ımızdaki başarı oranını sizler değerlendirmiş olun. Buse'yi mi yoksa Buse'nin hileli davranışlarını mı?
Yoksa annemi ve annemin hileli davranışlarını mı?
Hiç oldu mu? Hiç olmadı.
Olmadı ama olabilitesi olduğu için onu düşünelim arkadaşlar.
Ama yine de eğleniyoruz. Aramızda anlaşmazlıklar olsa da bunları halledebiliyoruz ve bunu tekrar arkadaşlığımıza, dostluğumuza her zaman dost, her zaman arkadaş kalıyoruz. Tabii ki fikir ayrılıklarımız olacak. Tabii ki egolarımız devreye girecek arkadaşlar. Ama yine de hiçbir zaman kavga etmiyoruz, tartışmıyoruz, birbirimize zorbalık etmiyoruz, birbirimizi kırmıyoruz, iyi geçiniyoruz. Oyun oynuyoruz ve çocuk kalıyoruz. Ve sizler de hoşça kalıyorsunuz.